Sevgili Erkan Hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine her zamanki gibi çok şıksınız. Maşallah tü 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 diyoruz. Her açılışta olduğu gibi nazarlardan korusun diyelim. Bir temenni, bir dua ile açmış olalım. Zannetmeyin ki size şirin gözükmeye çalışıyorum. Bunlar benim hissi, samimi duygularım efendim.
Çok teşekkür ederim. Ben de boş değilim sana karşı.
Biliyorum, hissediyorum. Hocam vaktimiz sınırlı olduğu için çok fazla lak lak yapmadan direkt konumuza girelim istiyorum ama ben önümüzdeki geçen haftadan beri konu üzerinde konuşuyorum. Yani bir senaryo yazmaya çalışıyorum ya sevgili hocam. Ne etkili olur, ne seyirciyi çeker, ne merak unsuruyla seyirciyi yakalayabilirim filan diye. Biraz böyle aşk konusunda düşünmeye başlamıştım. Ancak izlediğim şeylerden işte Netflix'e bakıyorum filan, böyle daha fazla fantastik hikayeler, bilim kurgu, işte zaman yolculuğu hikayeleri filan. Hatta çok övülen bir dizi vardı. Biraz ona başladım. Dark diye. Siz de biliyorsunuzdur galiba. O Dark'ta şöyle bir hissiyat oluştu bende. Hocam bilmiyorum ne dersiniz? Onu bir size danışarak ondan sonra muhabbetimize girelim. Ben de bir senaryo yazayım istiyorum ama bunun ismi Gark olsun. Yani bu Gark şöyle, adam ayıptır söylemesi her geğirdiğinde böyle bir zaman yolculuğuna gidiyor. Yani geçmişe gidiyor, geleceğe gidiyor her geğirdiğinde. Ondan sonra böyle bir şey, yani bir fikir ama bunu doldurabilir miyim hocam? Yani buradan yürüyebilir miyim? Sizce bu iş yapar mı? Evet. Tutar mı? Para kazanabilir miyim?
Yaşadığın ülkede yapmaz ama hani Türkiye'de yapabilir. Çünkü o sesi farklı yerden çıkaran bir karakterin hikayesi 6 milyon izlendi diye hatırlıyorum.
Bu bir tamam, doğru yerdeyim o zaman.
Şaka, şaka bir yana kesinlikle çok güzel fikir yakalamışsın.
6 milyon. Teşekkür ederim.
Türkiye'de yayınlanacaksa olabilir.
Tamam. Yani konu üzerinde biraz düşündüğüm için böyle bir şey söyledim hocam. Daha araştırıyorum net. Sizden bu harika, bunu yazmaya başla diyene kadar ben araştırmaya devam edeceğim sevgili hocam.
Okey. Zamanla öğreneceksin. Hepimiz öğreneceğiz. Hepimiz öğreniyoruz. Yolculuk devam ediyor. Tek yani konu üzerine biraz daha konuşmak gerektiğini düşünmem de bunun bir ispatı. Kesinlikle bir ihtiyaç.
Hı hı.
İş doğru konuyu seçmekle başlıyor. Bu bir formül gibi düşün. Çünkü formal bir şey zaten adı üstünde. Bu teknik bir şey. Senaryo kurmak, yazmak, hikaye kurmak, öykülemek bunlar formal işler. Bir formatı, bir tekniği, bir formülü var.
Hı hı.
Birinci adım doğru konuyu seçmek gerçekten de. Yani çok basit tabirle saçmalamaya gerek yok. Evrensel bir konu seçilmesi gerekiyor ki daha çok seyirciye, daha çok insana ulaşabilelim.
Hı hı.
Amatör arkadaşlar ya da böyle yeni başlayan herhangi biri konu seçiminde çok zorlanabilir. Hem doğru konuyu seçme konusunda bir zorluk yaşanabilir, bir de taklit konusunda yani bir problem yaşanıyor. Modelleme anlamında hani taklitler olabilir. Ama yine de kişi kendi özgünlüğünü yakalaması gerekiyor. Konu seçimi
Taklit derken taklidi biraz daha açar mısınız hocam? Yani taklit edebilir miyiz? Ya da en azından şu senarist ya da şu filmin senaryosunda nasıl ilerlemiş diye bir incelemeden mi yola çıkacağız, yoksa o taklidi biraz daha açmanızı rica edeceğim hocam.
taklit, yani öğrenmek için taklit edebilirsiniz ama çalışma yaparken. Ama bir eseri birebir mekanları, isimleri değiştirerek taklit edemeyiz.
Hmm.
Yani etik olarak bunun adı bildiğiniz hırsızlık olur. Bu geçen hafta da sormuştum. Bu esinlenme değil, bildiğin Indira Gandhi dedikleri hani copyright olur o zaman.
Hmm. Fikir hırsızlığı.
Öyle olmamalı. Evet, etik olarak olmamalı.
Anladım. Anladım.
Konu seçimi eser sunacağımız seyircinin kültürel kodlarını çok iyi bilmekten geçiyor. Ve evrensel çizgide, evrensel düzlemde bir şeyler düşünmeliyiz. Hemen örneklendirecek olursak aile diyebiliriz. Mesela aile hikayesi. Ama onu da başlıklarını koymamız lazım.
Evet.
Ailede ne tür bir hikaye? Çünkü bir ana konumuz vardır. Bir de bunu destekleyen ya da karşıt olan yan konular vardır. O ana konuyla organik bağlantıları olan. Mesela atıyorum şu an Türkiye gerçeğini düşünürsek ailenin dağıldığı, boşanmaların arttığı, birçok problemin yaşandığı, birçok ailevi problemin yaşandığı büyük bir aile hikayesi deyip yola çıkabiliriz mesela.
Hmm.
Yani bunu aile hikayesini, kültürel kodlarını hani sadece Türkiye'de yayınlanacaksa Türk seyircisinin kültürel kodlarını bilmeniz yeterli. Ama benim genç arkadaşlara tavsiyem dünya globalleşiyor. Dünyaya açılıyoruz her anlamda. Evrensel hikayeler yazsınlar. Bir kültüre ait, bir geleneğe, göreneğe, bir kesime, bir halka, bir ülkeye ait şeylerden yani sakınsınlar. Ama o an o ülkeye bir şey üretmek zorundaysa da o zaman o seyirciyi bilmesi yeterli.
Peki, peki hocam, illa her senaryoda, her filmde aşk olmak zorunda mıdır? Niye hep aşk var? Yani aşkı merak ettiğimiz için mi? Aşkı izlemeyi seyrettiğimiz, sevdiğimiz için mi? Yoksa aşk bir kolaycılık mı?
Şimdi iki türlü cevap verebilirim sana ama hani beynin yanmasın.
Ben hazırım bir öğrenci olarak. Yak hocam.
Gemileri yakıyoruz o zaman.
Buyurun.
Ya aşk olmadan da olmaz, olmazsa da olmaz aslında. Şöyle ki, türüne göre değişmekle birlikte, konuya göre değişmekle birlikte, temaya göre de değişmekle birlikte aşk hani olabildiği kadar olmalı. Hikayenin izin verdiği şekilde, konunun, temanın izin verdiği şekilde. Yani atıyorum bir dramda mesela çocuğunu kaybeden bir anne hikayesi yapıyorsanız bu aşk çok gereksiz mesela böyle bir hikayede. Bana göre ama.
Hı hı.
Şimdi çünkü şöyle ayağımızı sıkarız o zaman. Kimse de bunu istemez. Şöyle düşünelim. Çocuğunu çocuk hani böyle dedim ama bunu açalım biraz. Çocuğunu kayıp derken çocuğu öldü mü?
Hı hı.
Gerçekten kelimenin tam anlamıyla çocuk kayıp mı? Böyle çok çok önemli seyircinin dünya üzerindeki en büyük acı diye tanımladığı evlat acısını yaşayan bir anneye biz biraz gönül ilişkisi peşinde koşturursak iyi bir anne hikayesi yazmamış oluruz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onun birinci, evet, birincil duygusuna zarar vermiş oluruz.
Merkezden kaymış oluruz diyorsun.
Karakterine de zarar vermiş oluruz. Ama hani bu anne dibe vurursa, hani bu acıyı unutmak için bir şeyler yaparsa, yine bir takım arkadaşlık gönül ilişkilerine girerse ki bunun adı da yine de aşk olmaz.
Aslında annenin evladını arıyor olması da annenin evladı olan bakış açısıyla yine bir aşk değil midir? Orada da bir aşk, bir sevgi yok mudur hocam?
Sevgi tabii yani evlat sevgisi, evlata duyulan yüksek dozdaki sevgi yani annelik ki annelik yani mesela konu başlığı annelik olsa binlerce hikaye yazarsınız.
Beynim yan.
Yani bu kadar yüksek bir duygu herhalde yoktur yeryüzünde. Annelik. Bu yani bütün kitaplarda da her türlü inançta, öğretide, kültürde yüceltilen bir statü annelik.
Hı hı.
Annelik duygusu yani üzerine <laughs> 30 bölüm konuşabiliriz sadece annelik üzerine. Eğer hikayenizi gerçekten annelik üzerine yaslarsanız doğru bir hikaye, izlenecek, dizi için konuşursak ticari bir hikaye, film için konuşuyorsak gişe getirecek bir hikaye yazmış olursunuz.
Hı hı.
Derdiniz neyse ona göre.
Sizden güzel bir öneri almış olduk hocam. Yani kendi adıma söylüyorum. Demek ki o zaman bir anne hikayesine yoğunlaşabilirim. Belki oradan bir fikir.
Ya aynı şeyi babada da yapabiliriz. Baba da aslında bunlar ailenin alt başlıkları yani yine aileyi işlemiş oluruz. Buradaki derdimiz şudur.
Hı hı.
Yani çok belki direkt daldık ama çok su götüren bir hamur bu mesele. Üzerine gerçekten günlerce konuşulabilir. Yani iş yine aile. Neden aile hikayesi daha çok hani doğru hikayedir, film hikayesi için konuşuyorsak?
Hı hı.
Çünkü yüksek dozda özdeşim içerdiği için. Yani empati duygusu, özdeşlik duygusu çok yüksek olduğu için ve toplumun yani bütün filmlerde, filmlerin çoğunda, dramatik eserlerin çoğunda aile her zaman kutsanmış, her zaman değer verilmiştir. Şimdi ailesi olmayan mafya hikayelerinde bile bakın bir filmde 10 kere falan şeyi duyarsınız.
Evet.
Çünkü aile her şeydir. Çünkü aile her şeydir. Yani o belki çok gangster bir karakterin bile motivasyonu ailedir.
Hı hı.
Belki onun ailede anlayışı bile farklı olabilir. O <laughs> takıma, mafya grubuna, kartele aile diyordur. O yüzden yapıyordur. Onu bile o zaman severiz. Vay be delikanlı adam bravo deriz mesela. Kaldı ki siz anne baba ve çocuklardan oluşan bir aileyi düşünün. Annenin ya da babanın feda edemeyeceği hiçbir şey yoktur. Ya da biri tam bu duyguda değildir.
Öyle.
Yani bunun örneklemeleri çok fazla yapabiliriz. Biri statüsünün gereğini yerine getirmez.
Evet. Mafyada zaten
Fedakarlık diğerine düşer.
evet.
Ama aile hikayesi yaptığımız anda
Mafyada da zaten çok özür dilerim. Araya böyle giriyorum ama hocam inşallah sizi bölmüyorumdur.
estağfurullah.
Mafyadan bahsettiğiniz için söyledim.
Lütfen estağfurullah.
Mafyanın başındaki insana da baba deniyor zaten. Mafya babası. Demek ki orada da bir aile vurgusu var. Yani dediğiniz çok ilham verici oldu benim için. Teşekkür ederim.
Hani böyle anladıysan biraz hani olmadı sanki.
Yanlış mı?
Yani aile o baba o baba değil.
O, öyle mi?
Yani
O baba o baba. Tamam. Tamam. Bunu unuttum hocam. Tamam. Orada yanlış anlamışım.
evet.
Çok özür diliyorum.
Evet, evet, evet. Lütfen ayağımıza sıkmasınlar.
Tamam.
Şimdi konu seçimini doğru yapmak için belki en çok zaman harcayacağımız, yorulacağımız aşama burası bir film hikayesinde. Doğru konu seçiminde özdeşlik ya da evrensel çizginin yanında en önemli unsurlardan biri doğurgan olması. Yazacağımız konunun doğurgan olması.
Hı hı.
Birçok filmin problemi fikrinin, konunun ölü doğum olması. Aslında yürümeyecek, olmayacak, yani empati kurulamayacak güdük bir hikaye seçilmiş olabilir. Bu dramatik yapı dediğimiz malzeme neden sonuç ilişkisine göre ilerlediği için son derece doğurgan olmalı. Matruşkaları bilirsin değil mi? Yani çıkarırsın bir tane daha çıkar, bir tane daha, bir tane daha.
Evet.
Matruşka gibi böyle düşünmemiz lazım.
Yani o doğurganlığı yan hikayeleri ne kadar fazla arttırabiliyorsa diye mi bakmamız lazım hocam? Yani o doğurganlığı nasıl test edebilirim bir konu bulduğumda? Nasıl bunu tecrübe edebilirim? Buradan evet ilerlemeliyim. Bu hikaye doğurgan bir hikaye ya da bu hikaye doğurgan bir hikaye değil. Bunu benim gibi bir amatör bunu nasıl tecrübe edebilir?
Estağfurullah. Bunu hemen test edebilirsiniz. Şöyle, konuya karar verdiniz.
Evet.
Bizim konuya karar verdiğinizde mekana karar verdiniz. Yani nerede geçiyor, hangi zamanda geçiyor, türe karar verdiniz. Hepsine karar verdiniz diyelim.
Hı hı.
Hayatın olağan akışını biraz gösterdiniz. Yani filmin dünyası, evreni burası, zamanı burası, karakterlerin burası dediniz.
Hı hı.
Birçok mesela ben çatışma diyorum. Bir başkası izlek gerekçesi diyebilir. Bir başkası denge bozucu unsur diyebiliriz. Hikaye başlangıcı dediğimiz andan itibaren sizi bir yolculuğa çıkarıyorsa ve karaktere bir serüven sunuyorsa doğru hikayeyi yakaladınız demektir.
Hımm.
Bunun çok yan hikayeyle alakası yok. Yan hikaye bu karakterin yolculuğunda onun motivasyonunu ya destekler, onunla alakalı organik bir yan hikayesi vardır. Ya da bunun karşıt olan yani önüne engel çıkaracak bir yan hikayemiz vardır. Birini sağında birini solunda gibi düşünebilirsin kafanda netleşmesi adına.
Anladım.
Ve mesela şöyle bir şey örneklendirelim. Adamın küçük bir hikaye düşünelim. Cüzdanı kayboldu mesela.
Hı hı.
Cüzdanı kayboldu. Bu çok büyük bir hikaye vermez mesela. İçindeki kartların yenisini çıkartır. Eğer içinde, cüzdanın içinde öbür gün çocuğunun ameliyat parası yoksa ve başka da parası yoksa hikaye başlatabilir.
Hımm.
Ama içinde 50 lira benzin parası olabilir bu. İçinde 50 lira varsa, evet, o benzin parasını şey yapacaksa yolda kalabilir adam ama bir şekilde gelebilir.
Her zaman alınan. Hı hı.
Subliminal içerikli küçük bir hikayecik oldu bu da. Yani bu bir hikaye vermez bize.
<chuckles>
Ama çocuğunun benzin parası, çocuğunun ameliyat parası varsa, o çantayı, o cüzdanı düşürdüyse bu bize hikaye verebilir. Ya da ne zaman bir dedektif düşünelim.
Anladım.
Ne zamandır edindiği bilgileri bir USB'ye kaydetti, onu da cüzdanına koydu diyelim. Bir yerde buluşacağı kişiyi beklerken birisi cüzdanı aldı ya da düştü cüzdan diyelim. Ve o kişiyle buluştuğunda eline attı, cüzdan yok. Eyvah. Bu hikaye başlatabilir. Bunu zaten kişi hemen o an fark edebilir bunu.
Hımm.
Hikayenin doğurgan ya da hani olmadığını hemen fark edebilir.
Seyircilerimize teşekkür ediyoruz izleyip vakit ayırdıkları için. Haftaya Gümüş Perde'de tekrar görüşmek üzere. Esen kalın.
Ben de çok teşekkür ederim. Hem izledikleri için hem kıymetli yorumları için. Haftaya görüşmek üzere.